Evet değerli izleyenler, bugün değişik platformda konuklarımız var. Bizi bugün ziyarete gelen Oya Yücel, Paşakent Mahallesi'nin muhtarı bir hanım. Bir de sanıyorum ilk bayan muhtarsınız.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bazı arkadaşlarımızla birlikte geldiniz. Nermin Hanım, Zuhal Hanım hoş geldiniz.
Evet.
Evet değerli izleyenler, bugün muhtar arkadaşımızla söyleşide bulunacağız. Kendisi az önce söylediğim gibi Bandırma'nın ilk bayan muhtarı. 7 yıl önce ara dönemde Paşabayır Mahallesi'nin bölündükten sonra Paşakent bölümüne gelen bir muhtar arkadaşımız. Evet, tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Oya Hanım, sizi önce bir tanıyalım.
Adım Oya Yücel. Paşakent Mahalle Muhtarlığı'nı yapıyorum. Evliyim. Bir tane kızım var. Muhtarlık öncesinde bankacıydım. Ticaret Bankası'yla Toprak Bank'ta bir 9 yıla yakın bir çalışmışlığım var.
Evet.
Onun akabinde de bu mahalleye taşındıktan sonra böyle mahalle bölünmesi yaşanınca ben de adaylığımı koymayı düşündüm. Sağ olsun eşim de çok destek oldu bu konuda.
Evet.
Adaylığımı koydum. Benim kısmet bir banaymış.
İlk muhtarsınız.
İlk muhtar oldu.
Mahallenin ilk muhtarı oldunuz. Nasıl zorluklarla karşılaştınız?
Tabii biz mahalleyi bir tek mühürle aldık. Mühür verildi. Sonra Ömer abiden dosyalarımızı aldık. Büromuzu kurduk. İçini döşedik. O dosyalarımızı bilgisayara yükledik. Onları klasörledik. Tabii bunları zaman aldı. Gece gündüz çalışmamız gerekti. Şu anda yalnız çok güzel bir şekilde oturttuk.
Sonra bir seçim yaşadınız 2 yıl sonra.
Evet, tekrar 2 yıl sonra bir daha seçim.
Seçimden de bahsedelim. Rakip var mıydı?
Rakip vardı. Bir tane rakibim vardı.
Evet.
İlk dönemde 3 kişiydik. 2 rakip vardı.
3 kişi yarışa girdiniz.
3, evet öyleydi. Bu ikinci dönemde bir rakibim vardı.
Evet.
Ama ikinci dönem benim için çok daha güzel oldu. İnsanlara kendimi çok sevdirmişim. O insana çok gurur veriyor. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Oy kullanmaya gelenler sanki okula değil de benim evime gelmişler gibi.
Evet.
Aa hoş geldiniz falan o şekil. Ve çok da güzel bir başarı elde ettim ilkinden. Çok çok daha artık %98'lerde bir oy aldım. Ve tekrar ikinci dönem başladı.
Çok güzel. Siz göreve geldiğinizde Paşakent Mahallesi sanıyorum nüfusu biraz azdı. Bu 7 yıl içerisinde çok nüfus aldı. Ne kadar bir artış sağlamıştır?
Çok. Ne kadar sağlamıştır? Ben aldığım zaman 4000'lerde falan da nüfus. Şu anda 9000 10.000'leri buldu.
Yani %100'ü aştı.
Aştı, aştı.
Bu arada tabii yeni taşınan insanlar sürekli muhtarlarla bir ilişkisi oldu.
İlişkisi oldu. Fakat şu anda bu son 2 yıldır nüfus Nüfusa gidip kayıt yaptırdıkları için bu konuda biz zaten hep sürekli şikayetçiyiz muhtarlar olarak.
Evet.
İçişleri Bakanlığı'na da yazılar gönderdik. Burada bir kopukluk var. Nüfusa gidip kayıt yaptırıyorlar ve nüfustan sonra da muhtarlara uğramıyorlar. Öyle bir zorunluluk yok. Nüfusta öyle bir şey söylememeleri gerektiğini söylüyor. Bu durumda ben mahalleye, evet kimin geldiğini, kimin gittiğini, giderken de bize haber vermek durumunda değiller.
Kimin geldiğini bilmiyorsunuz. Evet.
Gittiğinden yani bu yanlış bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Yasal bir pasifize söz konusu oldu.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Evet. Siz ilk 7 yıl önce göreve geldiğinizde bir ofisiniz vardı. Daha sonra bir yer değişikliği oldu.
Yer değişikliği oldu.
Bunu niye icap etti?
Bu niçin icap etti? Orada yerimiz çok büyüktü.
Evet.
Alelacele yapmış olduğumuz bir büroydu orası. Daha sonrası burası daha merkezi oldu. Mahallenin daha merkezi, o da kıyıda kalıyordu.
Evet.
Burası boşalınca burayı, evet, evet benimsedi, buraya geldik.
İnsanlar benimsedi.
Marketlere falan daha yakın. Markette işi olan, muhtarlıkta da işi varsa ikisini aynı anda yapabiliyor.
Evet. Evet. Yani mahallenin merkezi konumunu oldu. Bu arada hemen ben başka bir konuya geçiyorum.
Evet, evet.
Belediye başkanı size başka bir yerde bir muhtarlık ofisi yapıyor. Biraz sanıyorum dışarıda kaldı galiba. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet. Evet, aslında o bizlere daha önceden söylenmedi. Hani yani bu ihaleye verilmeden önce söylenseydi biz şeyi arzumuzu bildirebilirdik yani.
Evet.
Daha uygun bir yer sunabilirdik.
Evet.
Şu durumda evet hem bana hem Paşakonak muhtarlığına bayağı uzak olacak. Perşembe pazarına yakın bir yerlerde.
Evet.
Bu durumda da tabii ki mahallenin çok çok dışına çıkmış olacağız. Mahalle halkı, ben şimdi burada mahallenin içinde olduğum için bir markete gelen mahalle sakini bana bir uğrayıp bir kahvemi bir çayımı içebiliyordu.
İçindesiniz. Evet.
Sorununu dile getirebiliyordu. Burada biraz problem yaşayacağız gibi duruyor.
Şimdi bulunduğunuz noktada çok yakın sağlık ocağı, eczaneler, marketler.
Evet, evet.
Dolayısıyla önümüzdeki günler halk eğitim merkezinde devreye girmesi de iki mahallenin merkezi noktasını oluşturdu.
Halk eğitim açılacak. Hı hı. Evet, evet.
O büyük bir avantaj. Sizin burasını terk etmeniz tabii ki vatandaş açısından da olumsuzluk yaşayacak. Nasıl gidiyor seçim diyelim?
Seçim çalışmaları gayet güzel gidiyor. Broşürlerimizi bastırdık, onları dağıttık, haberdar etmiş olduk tekrar aday olduğumuzu.
Evet.
Çok güzel de şeyler alıyorum, destekler alıyorum. Geliyorlar bizzat kendileri beni ziyaret ediyorlar, yanımda olduklarını söylüyorlar.
Evet.
Bunlar insanın çok hoşuna gidiyor tabii.
Vatandaş sizle nasıl ilişki kuruyor? Yani bir muhtarlık bizim bildiğimiz kadarıyla öncelikle vatandaşın size başvurduğu zaman ofisin açık olması, sizin bulunmanız, işinin görülmesi.
Hı hı.
Böyle bir olumsuzluklarla karşılaştınız mı? Yani geldiği zaman insanlar sizi bulamama durumu falan oldu mu hiç?
Hayır, böyle bir olumsuzlukla karşılaşmadım çünkü tabii ki muhtarların toplantıları olabiliyor, nüfusta toplantımız oluyor, belediyeye gitmemiz icap ediyor.
Evet.
Bunun yanında kendi özel rahatsızlığımız ya da işlerimiz olabiliyor. Bu durum için ben muhtarlığımda bir bayan eleman bulunduruyorum.
Eleman bulunduruyorsunuz.
Bu bayan eleman sayesinde hiçbir zaman muhtarlığımız kapalı olmuyor geldiklerinde.
İnsanların işi aksamıyor.
Evet, aslında muhtarların siz de biliyorsunuzdur, mesaisi yok. Ama ben mesai saatleri koydum. Sabah, öğlen, öğlen arası bir saat kadar bir yemek şeyi. Ondan sonra tekrar 5'e kadar açık muhtarlığımız.
Evet.
Ve her geldiklerinde hizmet alabiliyorlar. Bunun dışında da ben telefon numaramla da bana ulaşabiliyorlar. Oldu ki 5'ten sonra geldi, ya evrak alacak ya da posta evrağı alacak.
Evet.
O durumda da ulaşıyorlar ve evet, ben hemen gidip tekrar muhtarlığı açıyorum ve hizmetimi veriyorum.
Size cep telefonundan ulaşabiliyor mesai dışında da. Evet. Evet. Bir de bizim gözlemlediğimiz adli asayiş olayları oluyor. Mesai saatinin dışında gece muhtarlık da alınıyor. İşte bir kapı açılması gerekiyor.
Evet.
Böyle olaylar çok yaşanıyor mu?
Benim mahallemde yaşanmıyor. Böyle bir olaya 7 yıllık muhtarlığımda 2 defa oldu.
Evet.
Onun dışında yaşanmıyor. Daha nasıl diyeyim, nezih bir mahalle olduğu için böyle bir durumla karşılaşmıyorum.
Nezih bir mahalle diyorsunuz. Geçtiğimiz seçimlerde iki seçime katıldınız. Dörder azayla. Bu kez 8 azayla katılıyorsunuz.
Evet, evet,
8 azamızı nasıl yaptık, nasıl belirledik? Eski azalarımız devam ediyor mu, değişiklik oldu mu? Onları da bir anlatalım.
evet. Eski azalarım devam ediyor. Benim eski azalarımdan Cemil Bey ikinci ya da üçüncü yılımızdaydı. Kendisi Bandırma'dan taşındı.
Evet.
Taşınınca otomatikman diğer rakibin azası Fatih Bey geldi.
Sı.
Ama kendisiyle de çok iyi anlaştık. Kendisini de çok severim.
Evet.
Fatih Bey'e de dedim bu dönemde.
Rakip takımdan transfer oldu.
Evet, evet öyle oldu.
Bir zorluk yaşamadınız.
Evet, Fatih Bey dedim, bizle tekrar devam etmek ister misiniz? O da olumlu karşılık verdi. Fatih Bey'i de dahil ettik. Daha sonrasında da arkadaşlarım sağ olsunlar, onlara öneride bulundum. Bana destek olur musunuz dedim. Onlar da kabul ettiler. Böylelikle yeni bir grup oluştu.
Sizce 4 kişiden 8 kişiye çıkması aza grubunun nasıl bir avantaj sağlıyor muhtarlar?
Nasıl bir avantaj? Bence gayet doğru bir düşünce. Çünkü az önce söylediğim gibi benim ağza arkadaşım Bandırma'dan taşınınca mecburen diğer rakibin azasıyla çalışmak durumunda kalıyorsunuz. Ben şanslıydım. Fatih bana denk geldi, Fatih Bey denk geldi.
Evet.
Ondan dolayı bunu kırmak için 8'e çıkardılar ki Yani o durumda rakip azaya değil, kendi azalarından biri geçiyor otomatikman.
Evet.
Doğru buluyorum yani.
Doğru buluyorsunuz.
Hı hı.
Evet, ben sosyal konulara gireceğim. Mahallelerde malum en önemli vatandaşların ilişki içinde olduğu iki tane arter var. Bir tanesi cami, bir tanesi okul.
Evet.
Sizde cami yok ama okulumuz sizin döneminizde sanıyorum devreye girdi.
Evet. Açıl. Hı hı hı.
Daha önce yoktu. O geçişler nasıl oldu?
Yoktu.
Okulun olması nasıl bir avantaj sağladı veya farklı başka okullara ihtiyaç var mı?
İhtiyaç var mı? Bizim okulumuz ilk etapta ilkokuldu.
Evet.
Şimdi bu ikinci dönemde Cumhuriyet bu yıl Cumhuriyet İlkokulu'na çevrildi. Hasan Atlı Ortaokul oldu. Bu durumda tabii ilkokul olsa fena olmaz mahallemizde.
İlkokul ihtiyacı var. Ortaokul yeterli mi?
Ortaokulda çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Daha mahalle çünkü artıyor.
Çünkü sürekli nüfus alıyor.
Evet, o yüzden ortaokulunda yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bunun yanında cami, evet cami ihtiyacımız var. Camisi olmayan mahalle herhalde bir şu anda biziz Bandırma'da bildiğim kadarıyla.
Bir tek siz. Evet.
Onun için de ben bundan işte bir 3-4 ay önceydi belediyeden yer tespiti yaptırdım. Cami alanımız, cami arsamız Paşaköy konutlarının, adliye lojmanlarının hemen arkasında bir arsamız var. Bunun için evet imarlı yeri mevcut.
İmarda yeri mevcut.
Allah nasip edip de tekrar göreve gelirsem 5 yılda bunun için de Müftü Bey'den de randevu alıp bu konuyu görüşüp bildiğim kadarıyla cami yaptırma derneği kuruluyor.
Bir dernek kuruluyor. Onlar bu işi takip ediyor.
Dernek. Evet, dernek içinde mahallemizde bu derneğe üye olmak isteyen kişiler de var.
Kişiler var. Çok güzel.
Onlarla da irtibata geçip böyle bir çalışma yapmak istiyoruz.
Evet, şimdi tabii sizin en fazla karşılaştığınız güçlükler yeni mahalle oluşu. Dolayısıyla yeni konutlar, yeni sokaklar, bu konuda işte çöplerin toplanması gibi bu tip şikayetler oluşuyor herhalde.
Evet, evet, evet.
Nasıl gideriyorsunuz bu zorlukları?
Nasıl gideriyoruz? Dediğiniz gibi hem çöpler hem de yol en büyük problem. Fakat belediye ile çok iyi ilişkilerimiz var. Her zaman telefonla aradığımızda her türlü birime rahatlıkla ulaşabiliyorum. Telefonun yanında bizzat gittiğimde başkan bey yerindeyse ya da başkan yardımcıları yerindeyse rahatlıkla girebiliyoruz. Şikayetimizi, isteğimizi dile getiriyoruz.
Evet.
Ve akabinde de çok fazla uzun sürmeden eğer yapılabilecek bir şeyse yapılıyor. Yani hemen yolsa mesela orada eğer başka bir inşaat daha yapılmayacaksa yollar yapılıyor.
Evet. Şu anda bu olumsuzluklar yok diyorsunuz yani.
İsteklerimizi yerine getiriyorlar. Yok, yok.
Evet. Ulaşımı nasıldır? Mahallede bir ulaşım problemi var mı? Daha fazla ihtiyaç var mı?
Ulaşım problemi dolmuş taksilerimiz var. Bir de 15 dakikada bir geçen hattımız var belediye otobüslerine.
Evet.
Bunun için de bundan işte bir 4 ay falan oldu. 4 ay önce imza da toplanmıştı. Ben de bu imzalarla birlikte dilekçe yazdım. Dilekçeyle yeni yerleşim müzenin üst tarafında Şehit Ayhan Özay Caddesi.
Evet.
Oradan da geçmesi gerekiyordu. Oradaki vatandaşlar çok mağdur durumdaydı. Bu dilekçenin sonunda da hattımız oradan uzatıldı. Şu anda oradakiler de gayet evet rahat bir şekilde ulaşım problemi yaşamıyorlar.
Ulaşım problemi de yok diyorsunuz. Yine sizin mahallenizin içinde kalan bir parkımız var.
Evet.
Parkımızla ilişkilerimiz nasıl, ihtiyaçları karşılıyor mu? Orada beklentiler var mı?
Şimdi Ziraat Bahçesi aslında çok güzel oldu. Ve görüyorum ben oraya gittiğim zaman da baharda falan çok güzel piknik aileler geliyor, piknik yapıyorlar falan. Fakat yani bir bekçi olayı falan olsa da biraz bu işte şey nasıl diyeyim içki olayları falan olduğunda rahat giremiyor aile.
Evet. Evet.
Bu da ortadan kaldırılsa çok daha güzel olacak. Şu anki hali çok güzel.
Evet, içerideki sosyal konutların tümü faal olduğu zaman belki bu eksiklik gidebilir.
Evet, evet.
Başka sizin gözlemlediğiniz beklentileriniz veya önümüzdeki 5 yıllık süre içerisinde yapmayı düşündüğünüz eksikler nelerdir?
Önümüzdeki 5 yıl içerisinde mahallemizin çok daha yeşillik olmasını istiyorlar. Mahalle halkı da bunu istiyor.
Evet.
Bunun için de park ve bahçelerle görüşüyoruz. Bir de çok uzun yollarımız dediğim gibi yerleşim yerleri uzakta kalıyor marketlere, bakkallara.
Evet.
Bu konuda geçen belediyeyle yine görüştük. Banklar koydurmayı düşünüyoruz. Bir de daha içer kısımlara, ziraat bahçesinin oralara tekrar bu marketlerden biraz daha açılmasını istiyoruz. Bu konularda geçen gün başka bir ağza arkadaşımla birlikte gittik, marketleri ziyaret ettik. Oralara geçebileceklerini fakat çok büyük bir alan olması gerektiğini, o metrekareyi karşılamadığını oradaki dükkanların söylediler.
Evet.
Bunun dışında mahallenin temizliği, bunlar zaten muhtarın yapabileceği belediyeyle karşılıklı işbirliği halinde yapılabilecek şeyler.
Evet. Evet, biz size yeni 5 yıllık süreçte başarı diliyoruz. Arkadaşlarımıza biz dönelim.
Evet.
Onları tanıyalım öncelikle. Evet, Nermin Hanım, sizi tanıyalım. Ağzı olarak bu kez ilk kez görev alacaksınız.
Evet. Evet, ben Nermin Ok, ev hanımıyım. Ayrıca Oya Hanım'ın da apartman komşusuyum. Eşim yıllardır politikanın içinde ama ben Oya'yı çok sevdiğim için ve bir şeyleri birlikte çok rahat paylaşabildiğimiz için Oya'ya destek olmak için bu kez Oya'nın arkasındayım.
Evet, ilk kez böyle bir kadroda yer
Her zaman olduğu gibi.
Teşekkür ediyorum.
aldınız.
Kadroda yer aldım. Daha önceki seçimlerinde de çalışmalarında yer almıştım ama kadroya ilk kez girdim, evet.
Evet, sizce mahallede gözlemlediğiniz eksikler var mı bu yeni süreçte hayata geçmesini istediğiniz?
Valla zaten bunu biz Oya'yla da paylaşıyoruz. Yani çoğu zaman bunu genel sohbetler olarak yapıyoruz. Ya Oya'nın dedikleri gibi yani artı olarak bir pazar yeri istiyorduk o mahallenin sakinleri olarak.
Evet.
Fakat bunun da yasal konumlardan dolayı olmayacağını öğrendiğimiz için şimdi çok da ısrarcı olmuyoruz açıkçası.
Evet.
Çünkü onun bir sürü prosedürü şeyi olduğunu öğrendik. Onun dışında her istediğimiz var. Tabii biraz yeni gelişmekte olan bir mahalle olduğu için işte yol sorunlarımız, bir trafik sorunlarımız oluyordu. Onlar da gideriliyor sağ olsun. Oya'ya iletiliyor.
Evet, onlar tabii yeni yapılanma bölgesi olduğu için
Tabii. Yani bu konuda Oya'yı da kutluyoruz. Gerçekten sıfırdan bir mahalle yarattı diyerek o yüzden Oya'nın arkasındayız.
evet, ilk başlangıç, ilk kimlik çok önemlidir.
İlk başlangıç, evet, çünkü biz ilk Oya ile birlikte bu destek verdiğimizde kendi mahallemizin yolu bile yapılı değildi.
Evet, ben size bu yeni çalışma döneminizde başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz.
Zuhal Hanım'a dönüyorum. Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Bulduk.
Siz de ilk kez böyle bir demokratik kitle ortamında görev alacaksınız.
Evet, evet.
Hayırlı olsun diyorum. Sizin de düşüncelerinizi alayım, sizi tanıyalım.
Teşekkürler. Valla ben Zülal Elcil, bir çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Oya Hanım'la senelerdir arkadaşım zaten. Beraber onunla çalışmak çok hoşuma gitti, teklif ettiğinde kabul ettim. Ona destek olmaya çalışacağım.
Evet, bu takımda yer aldınız.
Evet.
Önümüzdeki 5 yıl içerisinde mahalleye hizmet vermek için bir yola çıktınız. Şu anda da çok kısa bir süre kaldı seçimlere.
Tabii, evet.
Nasıl çalışmalar yapıyoruz? Onlardan o zaman sizi dinleyelim.
Valla işte Oya'nla beraber ziyaretlere çıktık mahallemizde.
Evlere gidiyorsunuz.
Evlere gittik.
Nasıl karşılanıyorsunuz?
Çok güzel karşılandık. Çok içten, canı gönülden desteklerini söylediler.
Evet.
Güzel, şimdilik heyecanlı bir süreçteyiz şu anda.
Evet, ben size geldiğiniz için hem de teşekkür ediyorum. Önümüzdeki seçimlerde de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.